Selam dostlar, günaydın. Yunanistan'dayım. Şu anda Igoumenitsa'dayım. Bir sahil kasabasına geldim. Şöyle göstereyim. Plaj, açık plaj. Aslına bakarsanız orada da şeyleri var, beachleri var. Ee, neydi onun adı? Restoranları var. O tarafta da bir restoran var. Tabii bu tarafta da bir restoran var. Yeni geldim. Şöyle göstermek gerekirse çok güzel. Şu anda Yunanistan'da Igoumenitsa'dayım. Ve Igoumenitsa'dan beş kilometre sonra bir adadayım. Adaya arabayla geçiyorsun. İyiyim kardeşim, sağ olasın. Sen nasılsın? Şöyle baktığınız zaman burası küçük bir ada. Adaya tek bir yol var. Şuradan geçiyorsun. O adadan buraya, şey, o kara parçasından küçük bir adaya geçiyorsun. Çok güzel. Mükemmel. Tabii az sonra denize de gireceğim. Çok sıcak bu arada. Aracımız da burada. Dün akşamdan beri yoldaydım ama en sonunda dayanamadım. Yunanistan'a girdikten bir üç yüz dört yüz kilometre sonra yatmak zorunda kaldım. Aracımı bir benzin istasyonuna çektim ve yattım. Şöyle gösterelim. Şu anda Yunanistan'da sahildeyiz. Deniz çok güzel. Temiz de. Şuna bakarsanız aslında hep kum, bembeyaz da kumları var. Oldukça keyifli gözüküyor. Büyük bir ihtimal az sonra ben de üstümü giyinir, bu plajın keyfine varırım. Biraz dalgalı sanki deniz bugün. Yani bugün değil herhalde dalgalıdır. Burası böyledir. Çünkü şöyle baktığınız zaman tamamen açık etrafı. Ve şurada da bir sürü adalar var. Küçük küçük adalar var. Güzel. Şöyle yakına gittiğimiz zaman, baktığımız zaman ise evet evet güzel vallahi. Şimdi suya bakacağım. Suyun su nasıl, berrak mı diye. Ki su da berrak yani, baktığın zaman oldukça güzel ve berrak bir su var. Bence çok bence çok güzel ki herhalde baktığın zaman kum. İçi de kum. Şu tarafta bir beach var. Büyük ihtimal bir de burada şurada beach var. Herhalde burada şezlong falan kiralamak için.
Yani güzel güzel. Beğendim. Akşam dokuza kadar vaktim var. üç saat önceden çıkmam gerekiyor. üç saat önceden vapur iskelesini, yani şey gemi, gemi binmem için check-in yapmam lazım. Şu anda birazcık daha vaktim var. Yani bir beş altı saat burada oturabilirim. Bu arada Yunanistan'da ben daha önce hiç burada fark etmemiştim. İnanılmaz bir dönerci var. İnanılmaz. Yunan döneri diyor ama ayıptır şerefsizler bizden çalmış döneri. Yunan döneri diye kandırıyorlar milleti. Bir de ne gördüm? Baklavacı gördüm. Yunan baklavacısı. Sanki adamlar kendileri çıkartmış. Daha bizde Osmanlı zamanından beri var. Yunan baklavacısı yazmışlar bir de. Ama güzel ya, güzel. Sessiz, sakin bir yer burası. Beğendim. Yani hiç çoktan iyidir. En azından bir... Yo yo, bu mesele hayatta bitmez. Ya bir göreceksin, bütün dükkanlarda şey yazıyor. Yunan döner yazıyor. Yunan kebap yazıyor. Bir de kebap yazmışlar. Baklavacıya da resmen baklava yazmışlar. Yunan baklava yazmışlar. Ulan ne dedim, bu nedir dedim ya. Ama bu arada sabah kahvaltı yaptım, çok pahalı değildi ya. Yani beş liraya bir büyük çay içtim. Bir de büyük bir kol böreği yedim. Kol böreği de onların zaten. Her şey onların. Bunlar adam yiyici. Bıraksan Türkiye'de onların da. Çok güzel bence. Şu bir yere gitmem lazım. Bir şeyler yemem lazım ama ilk başta tabii arabayı güvene almam lazım. Arabada sıkıntı yaşamak istemiyorum. Türkiye tatilim
Üç yüz elli metre sonra döner kavşakta
güzeldi. Halen bana yol tarif ediyor navigasyon. Türkiye tatilim güzeldi. Sadece tek sorun çok fazla zam olması. Artık bunu konuşmak istemiyorum. Enflasyon başına almış gitmiş Türkiye'de. O yüzden bir şey demek istemiyorum ama yani güzeldi. Ailemle geçirdim. Keyifli bir tatil yaptım. Epey para yedim Türkiye'de. Yani Avrupa'da yemedim, İtalya'da yemedim parayı Türkiye'de yedim bu sene. Bir ay içerisinde inan vallahi diyorum yemediğim parayı yedim. Dediğim gibi güzel bir yer bence. Selam kardeş. Bak burada bir misafirimiz var. Sen artık benim arabayı korursan sana bir, bir şeyler alırım, tamam mı? Öyle kötü kötü de bakma bana. Acayip bakıyorsun. Tamam mı? Sana zahmet benim arabayı korur musun? Gel. Gel. Sana bisküvi vereyim mi? Sanki beni ısıracak gibi bir halim var. Kek vereyim mi sana kek? Yer misin? Anlamıyor ki Türkçe. Ciao bello. İtalyanca da anlamıyor. Hi. Onu da anlamıyor. Yunanca nedir bilmiyorum. Kuçu kuçu. Ah, tip tip bakıyor. Tamam, fazla yaklaşmıyor. Dur bakalım, bir tane kek verirsek belki ikna ederiz arkadaş. Aç kalırım diye düşündüm, kek almıştım ama aç kalmadık çok şükür.
Dur bakalım, kek vereceğim. Belki dost oluruz. Arabayı korur. Arabada dolu eşya var. Yemin olsun çalan zengin olur. Gel. Gel bakayım buraya. Al, al. Al gel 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 gel. Al yemek yesene. Bakalım yiyecek mi? Alsana oğlum top kek lan. Manyağa bak. Arıza. Hepiniz aynısınız. Neyse boşver. Valla Türkiye tatilim güzel geçti, güzel. Yani özleyeceğim Türkiye büyük bir ihtimalle. Paralarını değil de. Topiş de geldi. Hoş geldin Topiş'im. Bak. Denize bakın. Yunanistan'da Igoumenitsa şehrinde küçük bir ada. Canlı yayını şimdilik bitirebilirim. Daha üstümü değiştirmem lazım arkadaşlar. O yüzden canlı yayını bitiriyorum. Kıyafetimi değiştirip şuraya gideceğim. Bir yemek var mı, ne var ne yok diye bir bakmam lazım. Bir de denize girmek istiyorum. Bir keyif yapmak istiyorum bakalım. Teşekkür ederim. Hepimize iyi eğlenceler olur inşallah. Görüşürüz. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.